Ömrünü sosyal projelere vakfetmiş çok değerli bir isim. Her zaman halkının yanında olmuş ve halkına desteğini hiçbir zaman esirgememiştir. Burada toplanmamızda ise en büyük katkısı bulunan isim Sayın İstanbul İl Teşkilat Başkanımız Servet Öztaş'tır. Sizlerin huzurunda iş insanı değerli İstanbul İl Teşkilat Başkanımızın mazbatasını almak üzere Sayın Servet Öztaş'ı alkışlarla birlikte sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Değerli arkadaşlar, tabii mazbata sadece bir kağıttan ibaret değildir. Aynı zamanda bir yetki belgesidir. İnşallah İstanbul'un tapusunu değil ama kopyasını ben Servet Başkan'a takdim edeceğim. Ondan sonra İstanbul kendisine emanet inşallah. Değerli kardeşim, hayırlı olsun diyorum. Buyurun.
Bugünün anlam ve önemi üzerine Sayın İstanbul İl Teşkilat Başkanımız Servet Öztaş'a günle alakalı konuşma yapması için kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok özür dilerim. Sayın misafirlerimiz, Servet Öztaş İstanbul İl Teşkilat Başkanımız değil, İstanbul İl Başkanı olmuştur. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun başkanım.
Değerli başkanlarım, kıymetli misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Burada böyle güzel bir salonu görünce inanın bu mutluluğu anlatmaya kelimeler hiçbir şekilde yetmez. Yani çok güzel bir tablo, inşallah bunları daha sık yaşayacağız. Bu güzel görüntüleri daha çok daha sık yaşayacağız. Bugün benim için çok önemli ve çok heyecanlı bir gün. Böylesi İstanbul gibi peygamber övgüsü almış, dünyanın en önde şehirlerinden biri olan örnek bir şehri bize bu görev yapma yetkisi verilmiştir.
Başta Genel Başkanım Sayın Mehmet Kandemir'e, Teşkilat Başkanımız İrfan Seven'e teşekkür ediyorum. Ve bütün teşkilattaki arkadaşlarım hepsine, bize verdikleri bu güven için hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. İstanbul'da yaşayan tüm halkıma, hangi dilden, hangi ırktan, hangi memleketten, her ne olursa olsun aynı saygı ve sevgi çerçevesinde davranacağıma burada hepinizin arasında söz veriyorum. Değerli misafirler, dünya için bu kadar önemli olan İstanbul. Başkanım teklif ettiğinde gerçekten karar vermesi o kadar zor ki. Yani bunda da annemin de çok desteği var başkanım. Bizzat normalde biz ticaretle uğraşıyoruz. Yeni bir ticaret koluna girdiğimiz zaman oğlum yapma, kendini yorma, yeterli, daha çalışma diye. Ben bunu söylediğimde bana devam et, ben de arkasındayım dedi. O yüzden kendisine bir teşekkür ederim. Bir alkış alırsam çok güzel olacak. Biz İstanbul için görev aldık ama tabii Türdef ailesi olarak sadece İstanbul'da yeterli kalmayacağız. Türkiye'nin 81 ilinde, 195 ülkede her zaman elimizden gelen ne varsa fazlasıyla yapmaya çalışacağız inşallah. Değerli misafirlerim, başkanım az önce, başkanım bir şey söyleyeceğim de ben kafe restoran işi yapıyorum. Başkanım az önce dedi ki eşlerinizi kafelere göndermeyin. Başkanım ikisini de yapalım yani. Kahve. Şimdi zaten 1,5 senedir yatıyoruz başkanım. Kapalı mekanlarımız. Tam yeni müşteri gördük diye sevineceğiz. Tabii 10 gündür de toplantılarımızı o kafelerde yapıyoruz. Bunu da başkanıma söyleyeyim. Tekrar şehir dışından gelen arkadaşlarım, misafirlerimiz var. Çok değerli misafirlerimiz var. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Ta şehir dışından buralara kadar yorulup geldiniz. Sonsuz teşekkür ediyorum. Gerçekten inşallah sizlere layık olmaya çalışacağız. İnşallah elimizden geldiği kadar başkanlarım da desteğiyle çalışacağız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Ben bir şeyi düzelteyim. Başkanım doğru kafe işi yapıyor. Yanlış olmasın. Yani kahvelere tabii ki gidecekler. Kafe ayrı zaten. Kahveye giden gösterdikleri şeyi derneğe de göstersinler dedim bacılarım, o kadar. <laughs> Teşekkür ederim başkanım.
Evet, Sayın İstanbul İl Başkanımıza yapmış olduğu konuşmadan dolayı teşekkür ediyorum. Şu anda ise beklenen an mazbata takdimi için İstanbul Bölge Başkanlarımızı ve ilçe başkanlarımızı, birinci bölge başkanlarımızı sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim. İstanbul birinci Bölge Başkanlarımızı sahneye davet ediyorum.
İstanbul 1. Bölge Başkanı Sayın Mehmet Bağcı, Türdef Anadolu Yakası Bölge Başkanlığı Sosyal İşler ve Ar-Ge Birim Başkanı Sayın Feyza Uyar, Anadolu Yakası Bölge Başkan Yardımcısı Sayın Şakir Aygöl, Anadolu Yakası Bölge Başkanı Sayın Levent Demirkaya, Kadıköy İlçe Başkanı Abdülhakim Sezik, Maltepe İlçe Başkanı Nevzat Eren, Pendik İlçe Başkanı Yüksel Kutlay, Beykoz İlçe Başkanı Yılmaz Erbaş, Sultanbeyli İlçe Başkanı Hakim Sükun, Tuzla İlçe Başkanı Mustafa Toprakçı, Tuzla Kadın Kolları Başkanı Kezban Bayrakoğlu, Ataşehir İlçe Başkanı Sayın Mustafa Yıldız. Arz ederim. Değerli başkanlarımıza mazbata takdimi yapmak üzere TÜMKİAD Başkanı Sayın Nihat Bey'i ve mahalle muhtarlarımızı sahneye davet ediyorum. Karadağ Cumhurbaşkanı Danışmanı Sayın Vero Kravik de kürsüye davet edilmiştir. Buyurun başkanım.
Evet. Dedim ya biraz önce, yani İstanbul'da ilk atadığımız bölge başkanımız gerçekten gece gündüz çalıştı, sağ olsun. Bir yıldan beri beraberiz. Mehmet Başkanıma teşekkür belgesi, mazbatasını daha önce aldığı için çalışmalarından dolayı bir teşekkür belgesi takdim ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Evet başkan, diğerleri resim alarak Servet Başkan, Servet Başkan çağırdı.